Merhabalar, QGIS eğitim serisi 10. videosuna hoş geldiniz. Bu videoda yükseklik haritasından hidrolojik veri oluşturulmasını göreceğiz. TauDEM aracını kullanacağız. Bu araçla yükseklik haritasındaki çukuru doldurma, eğim ve akış yönü haritalarını oluşturma, akış toplanma ve kanal, dere, nehir haritası oluşturma, havza çıkışına göre havza alan haritasını oluşturma işlemlerini göreceğiz. Videomuza başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu videoları sadece hizmet için oluşturuyoruz ve hiçbir kar amacı yoktur bu videolarda. Videoları beğeniyorsanız ve daha fazla kişiye ulaşmasını istiyorsanız beğenmeyi ve kanala üye olmayı unutmayınız. Şimdi bir şey daha söylemek istiyorum ve yorumlara çok hızlı bir şekilde cevap veriyorum. Burada sorularınız varsa, eksik veya yanlış olduğunu düşündüğünüz bilgiler varsa bunlarla ilgili size cevap verebilirim ve videolarda düzeltmeler de yapabilirim. Şimdi dersimize başlayalım. Ben şu şekilde boş bir sayfa açtım başlamadan önce. QGIS'te boş sayfamız var. Burada ilk önce daha önce indirdiğimiz bir haritayı getirelim öncelikle sayfamıza. Şu Scratch'in altında video 9'da şurada yükseklik haritamı kaydettim. Daha önceden kestiğim yükseklik haritamı kaydettim. Bu haritayı şu uydu yol haritasında koyalım. Şöyle üste geçirelim. Bunu biraz şeffaflığını düşürürseniz haritanın altını da görebiliyorsunuz. Şu şekilde bir alan için kestim ben haritamı. Bu kesmeyle ilgili raster'ın nasıl kesildiği ile ilgili bilgiyi daha önceki videolarda göstermiştim. Onun linkini aşağı açıklamalara koyacağım. Bu alan için şurada havzamız belli oluyor. Şu beyazlarla beyazlar yüksek noktaları ifade ediyor. Şu siyahlar da düşük noktaları. Gördüğünüz gibi orada dere yatakları ve dere var. Şu şekilde Kızılırmak'a akıyor suyumuz. Bu alan için, yani şu alan için bir havza bilgilerini çıkartacağız bu derste. Öncelikle şu eklentilerden daha önceki QGIS versiyonlarında TauDEM çalışıyordu. Bu TauDEM'i ArcGIS'e lisansını vermişler bir okuduğum bilgilere göre. Bu yüzden büyük ihtimalle desteklemiyorlar QGIS'te. Daha önceki versiyonlarında çalışabilir halen. Bunu install yaptıktan sonra da çalışmıyor burada. Bu videoda QGIS'in dışında bu aracı nasıl kullanacağız ona bakacağız. Ve daha sonraki videolarda da bu aracı QGIS'e eklemeyi öğreneceğiz. Python'da çalıştıracağız araçları. QGIS'e bir hidrolojik araç olarak ekleyeceğiz.
Şimdi bu çalışmıyor. Bunu deneyebilirsiniz. Daha önceki versiyonları kullanıyorsanız deneyebilirsiniz. Ben şurada hakkındaya gelirseniz QGIS'in 3.34 versiyonunu kullanıyorum. Bu en son versiyonuydu. Birkaç ay önce. Halen çıkmadıysa yenisi. En son versiyonu halen. Şimdi burada aracı kullanamadığımız için buranın dışında kullanacağız. Şimdi sayfamızı açalım. Ben şunu getirdim. Şurada TauDEM'in internet sitesi var. Bunun linkini vereceğim açıklamalarda. Şurada Downloads'a geldiğiniz zaman şu Windows için Complete Installer'ı kullanırsanız bunu indireceksiniz. Ben bunu indirdim ve sadece Python plugin'ini kurdum. Hepsini de kurabilirsiniz garantiye almak istiyorsanız. Yani sadece Python plugin'i yeterli oluyor bunun. Bunu kurdum ben. Kurduktan sonra komut sisteminde şu şekilde şu komutları getireyim ben. Kaydettim. Komut sistemine şu şekilde ben komut sistemini de açayım. Bu komut sisteminde çalışıyor. Şöyle bir komut sistemi açarsak. Şöyle MPI exec yazdığınız zaman kurduktan sonra MPI exec şu şekilde hata vermiyor. Yani bu bir araç. Bununla ilgili kullanımı bir araç olduğunu gösteriyor. Eğer buraya yani bunun nasıl kullanıldığıyla ilgili bilgiler veriyor. Eğer daha önce bunu kurmadan önce çalıştırsaydınız şu şekilde böyle bir araç yok yazısı çıkardı. Şimdi bu aracın kullanımına başlamadan önce hidroloji ile ilgili bilgileri vereyim biraz. Burada DEM dediği şey yükseklik haritası hücrelerden oluşuyordu. Raster bu. Şu şekilde hücrelerle ifade edilmiş. Burada akışın gidebilmesi için eğer derenizde bir çukur varsa bu oranın havzasını oluşturamaz. Çünkü akış daha aşağıya gidemediği için oluşturamıyor. Bu yüzden o çukurları doldurmamız gerekiyor. Şurada gösterirsek şu deremiz burada. Eğer bu derede bir çukur varsa aşağı doğru akış yönünü belirtmeye çalıştığınız zaman burada akış duracak. Diğer tarafa gitmeyeceği için havzanın alanı bu noktada, yani ırmağın bu noktasında kesilmiş gibi olacak. O yüzden doldurmamız gerekiyor yükseklik haritasının çukurlarını. Şu şekilde doldurulmuş bir harita elde ediyoruz. Daha sonra bu haritayı kullanarak akış yönünü bulacağız. Bu akış yönüyle ilgili bilgiyi birazdan vereceğim yine kısa bir şekilde.
Ve daha sonra da akışların toplanmasını bulacağız. Burada her bir hücre akış yönünü gösterecek. Burada da her bir hücre üst hücrelerden gelen toplam hücre sayısını gösterecek. Ve bunları kullanarak da şu şekilde havza alanımızı gösteren bir raster harita elde edeceğiz. Sıfırlar havzanın dışı, birler havza içi gibi bir sayılarla belli olacak bu raster haritasında. Eğer daha sonra da kanalları çıkartmak istiyorsanız flow akış toplanmasından kanalları da bir limit değer koyarak çıkartabiliyorsunuz. Biz bunları yapacağız tek tek hepsini. Proses kullanmadan QGIS'in dışında bunları yapacağız. Şu şekilde basit bilgileri göstereyim sadece. Bunları çok açıklamayacağım. Bu eğim hesabı nasıl yapılıyor onu gösteriyor. Şu şekilde bu hücre için eğim yapıyorsa bunun etrafındaki eğimleri X yönünde ve Y yönünde hesaplayarak daha sonra şu formülle bir eğim buluyor. Bu yüzde eğim. Daha sonra bu diğer bir yöntem. Burada biraz farklı kullanıyor. Burada şöyle sadece bununla bunu değil de şu üçünü ve şu üçünü kullanıyor. Ya da şu, ve Y yönünde de şu üçüyle şu üçünü kullanarak hesap yapıyor. Bunları internetten araştırabilirsiniz. Yine detayına çok girmeyeceğim. Bu sadece yöntemi nasıl arka planda nasıl çalıştığını gösteriyor. Burada akış yönü ile ilgili şu sayılar hücreleri ifade ediyor. Sizin rasterınızda hücrelerde yükseklik miktarlarını ifade ediyor. Eğer o bizim şurada açarsak rasterımız buydu. Gördüğünüz gibi hücreler belli oluyor burada. Bu biraz 900 metrelik raster. Şu her bir hücrede bir yükseklik değeri var. Bu değere bakmak istersek mesela buradaki değer 911 metre, 899 metre. Bu her bir hücreyi şu şekilde ifade etmiş burada. 23 metre, 20 metre, 19 metre. Bunlar hücreleri ifade ediyor. Şu 19'da buradaki fokus hücremiz bizim. Burada flow direction'ı 1, 2, 4, 8 şu sayılar eğer bu şu yöne gidiyorsa 2 sayısı gelecek bu hücreye. Şu yöne gidiyorsa bu hücreye 1 sayısı gelecek bu bilgiye göre. TauDEM'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 şeklinde gösteriyor. Yani şu sayılar yerine normal düzenli giden sayılar var. Burada örneğimizi verdik. Burada mesela şu hücre için akış bu yöne gidiyorsa şu fokustan bu yöne giden 8'miş mesela bu yöntemle 8 sayısı alması gerekiyor. Bu şekilde flow akış yönü haritası oluşturuluyor.
Akış toplanması da bu akış yönlerine göre her bir hücreden toplanarak geliyor hücre sayısı. Mesela şuraya geldiğinizde burada 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane hücreniz şuraya geliyor. TauDEM buraya 0 yerine hücreyi kendi değerini de kendi içine koyuyor. O yüzden her bir hücre, yani hiçbir akış yoksa o hücreye, o hücre bir değerini alıyor. Bu hücreye 5 tane akış var. Bu yönteme göre 5 tane hücreden geldiği için bu 5 değerini alıyor. Eğer kendi değerini de alsaydı burada 6 olacaktı. Çok önemli değil. Önemli olan akış toplanmasını gösteriyor. Bu da akış toplanmasıyla ilgili yöntem. Yani bakarsanız yine videoyu durdurup ve en sonda şurada havza oluşumuyla ilgili yöntem var. Bir nokta seçtiğiniz zaman akışın geldiği yerler o noktaya neyi gösteriyor? Havza alanınızı gösteriyor. Bu şekilde hesap yapıyor. Burada bir nokta seçtiğiniz zaman havza alanları bir ya da herhangi bir sayıyla, havza olmayan alanlarda sıfırla gösterilerek bir raster oluşturuyor. Bunlar arka planda. Şimdi bunları yapalım. Şuraya gelelim. İlk işlemimiz bizim boşlukları, yani çukurları doldurmamız olacak. Akışın gidebilmesi için aşağı yönlere çukurları doldurmamız olacak. Bunu kapatıyorum tekrardan. Şunu da aç. Burada ilk yöntemimiz çukur doldurması. Bunu kopyalıyorum ben. Kopyala. Bu haritalarımı da ben şuraya kaydettim. Şunu getireyim ben. Şurada DEMTIFF var. Burada bir de TauDEM'i kullanırken şeye dikkat edin. Şurada hiçbir boşluk olmayacak ve Türkçe karakterler olmayacak bu dosyanızın bulunduğu yerde. Eğer burada boşluk varsa ya da bir Türkçe karakter varsa bunu, pardon, burada sağ tıklayıp terminalde aç yaparsanız burada direkt bu dosyanın içinde bir command promptumuz açılıyor. Burada şimdi aracımızı kullanabiliriz. MPI exec dediğim zaman aracı çalıştırıyordu. Gördüğünüz gibi burada aracımız çalışıyor. O kopyaladığım komutu buraya yapıştırıyorum. Komut MPI exec dash çizgi n 8 pit remove, pit remove şu komutu. Bu da girdi dosyamızda demtiff. Eğer şu şekilde buraya bakarsanız burada demtiff girdi dosyamız var. Bu girdi dosyamız DEM, Digital Elevation Model demek. Yani yükseklik haritamız. Bunu çalıştıralım.
Hemen çalıştı. Bu yükseklik haritası 900 metre rezolüsyonda kullanıyorum. Yani şuraya baktığınız zaman şunun ölçüsü 900'e 900 metre. Bunu daha önceki videolarda göstermiştim nasıl indirildiğini. Yine bunu linklere eklerim. Şimdi aracımızı şu komuta tekrar bakalım. Çalıştı. Şimdi dosyamıza bakalım. Dosyamızda ne olmuş? Şu şekilde demfel diye çukurların doldurulduğu bir harita oluşturdu. Bunu sağa çekip direkt buraya getirebilirsiniz. Şöyle çektiğiniz zaman demfel geldi. Şimdi kontrol edelim ne olmuş burada. Haritayı küçültüyorum. Şu şekilde bunun şeffaflığını arttırıyorum tekrar aynı şeye gelsin diye. Şimdi bunu açıp kapattığınız zaman şu şekilde oluşturulan haritayı açıp kapattığınız zaman şuralarda bir değişiklik var. Bunlar bariz çukurlar. Havza açısından bunların doldurulması şart değil. Bu sadece doldururken bizim asıl dikkat ettiğimiz şu daha düşük noktalardaki eğer çukur varsa havzanın oradan yukarıya gitmesini engelliyor. Yani derelerde çukur varsa onu engelliyor. Şunlar aslında yanlış doldurma. Eğer şu havza için işlem yapacak olsaydınız bu havzanın alanını getirip şurayı da ekleyecekti doldurduğumuz için. Çünkü bunu şuradaki şeye kadar doldurdu. Buradan buraya gidiyor. Normalde havza alanı ama şurası, orası ayrı bir büyük çukur bu bölgede. Şimdi doldurdu ama bizim havzamız burası olduğu için buraya ekstra bir şey gelmiyor. Havza alanımız şurada beyaz yerlerle belli. Bu beyaz yerleri bizim asıl fokuslandığımız noktalar. O yüzden içeride bir çukur varsa onları doldurdu. Şu şekilde de doldurulmuş haritamızı elde ettik. Çukurları doldurulmuş haritayı elde ettik. Şimdi bir sonraki adıma geçelim. Bir sonraki adım akış yönü. Şimdi şu şekilde bunu kopyalıyorum. Komut sistemine tekrar geliyorum. Burada yapıştırıyorum. Şu şekilde akış yönü komutu şu bunun içinde. Burada akış yönü rasterını oluşturacak ve eğim rasterını oluşturacak. Buraya demfeli veriyoruz. Demfeli çukurları doldurulmuş yükseklik haritasıydı. Bunu vererek şu iki haritayı oluşturacak. Basıyorum. Çok hızlı bir şekilde çalıştı yine. Şimdi tekrardan dosyama yeniden bakalım. Komutu çalıştırdık. Dosyamda eğim ve akış yönü haritaları oluştu. Bunları QGIS'e getirelim. Eğim haritasını getiriyorum ve akış yönü haritasını getiriyorum. Şu şekilde demfeli kapatıyorum. Eğimi de kapatalım. Akış yönü şu şekilde gözüktü. Bunu isterseniz renklerini değiştirebilirsiniz. Daha önce gösterdiğim şekilde şurada tek bant yalancı renge geldiğiniz zaman renkler değişiyor. Akış yönü şu şekilde Değişken renkler ekleyelim buna. Sınıflandır. Tamam. Şu şekilde akış yönü haritamız oluşturdu. 1'den 8'e kadar gidiyor bu gördüğünüz gibi. 1 mesela şuradan bunu şu şekilde biraz şeffaflaştıralım aynı zamanda. Tamam. Ya da kapatalım şunu. Şurada bir ne, burası Kızılırmak. Kızılırmak ne yapıyor? Bu tarafa doğru hareket ediyor burada. Demek ki akış yönümüz oraya doğru. Şurada gelip şu hücreye tıkladığımız zaman 3. 3 yani şu yönü ifade ediyor. Ya da eğiminizi biliyorsanız zaten şurada eğim var. Yani eğime bakmamız yeterli. Eğim haritasına tıklayıp baktığınız zaman eğim yönünü göstermiyor tabi. Bu eğimleri gösteriyor. Buradaki eğim sıfırmış. Bunun akış yönünü daha sonraki hücrelere göre belirliyor. Burada eğim 0.02, 0, 0.03. Dağlık alanlara biraz gelirseniz eğiminiz biraz daha artıyor. 0.05. Bunlar eğim sanırsam şey cinsinden belli ediliyor. Delta H yükseklik farkı bölü uzunluk şeklinde ifade ediliyor burada. Diğer tarafta da yüzde olarak yüzde değerine veriyordu. Evet, burada eğim haritasına baktık ve akış yönü haritasına baktık. 1'den 8'e doğru her bir renk hangi yöne doğru aktığını gösteriyor akışın. Bir sonraki adıma geçelim. Burada da akış yönü haritası. Şimdi akış yönü asıl bize akış yönü haritasını kullanarak toplanma haritasını bulacağız. Toplanma haritası da bir üstten gelen hücrelerin sayısını belirtiyordu. Akış toplanma haritasını oluşturacak. Bunu kopyalıyorum. Tekrardan yapıştırıyorum. Bu akış yönü haritasını kullanacak. Bu haritayla da akış toplanma haritasını oluşturacak. Akış yönü haritasını bir önceki adımda oluşturmuştuk. Basalım ve akış toplanma oluştu mu bakalım. Burada akış toplanma haritası oluştu. Bu haritayı gönderelim QGIS'e. Bu nasıl gözüküyor? Akış toplanma haritası geldi. Diğerlerini kapatıyorum. Karışıklık olmasın diye. Akış toplanma haritasında gördüğünüz gibi ırmaklarımızın yeri ortaya çıkmaya başladı. Bunu biraz daha güzel gösterelim. Şeffaflaştıralım. %80, 77 gibi rakama getirelim ve sembolojiyi de mavi yapalım. Çünkü maviyle Mavi nehri ifade ettiği için şu şekilde bir şey yapalım. Şurada gördüğünüz gibi nehirlerin yeri daha mavi olacak şekilde belli olmaya başladı. Bu akış toplanma haritasıydı. Şu şekilde nehrin olduğu yere tıklarsak akış toplanma haritasında 1542 tane hücre geliyor mesela bu noktaya. Şu üzerlerinden 1542 geliyor. Tepede bir yere tıklarsanız sadece 13 tane hücre geliyor. En dışlarda bir yere tıklarsanız bir tane kendi değerini almış. Yani burada sıfır yerine bir önceki videonun başındaki slaytlarda gösterdiğim sıfır yerine 1 geliyor bu akış toplanmada. En kenarlarda başka bir buraya mesela 2 geliyor. Akış yani yanındaki ya da alttaki bir hücre buraya geliyor. Bir de kendisi var. 2 o yüzden. Bu şekilde akış toplanma haritası. Yani şu nehirlerin olduğu yerler daha yüksek haritalar. Akış toplanmayı. Şimdi havza alanı çıkartmaya bakalım. Havza alanı çıkartmak için de şunu kullanacağız. Bunu yapıştıralım. Şu şekilde akış yönü haritasını veriyoruz buraya. Bir tane outlet point oluşturmamız gerekiyor ve daha sonra havza çıkışını bize verecek. Bu havzayı bize oluşturacak. Şu çıkış şekil dosyası için şu şekil dosyasını oluşturalım. Burada şeyimiz belli. Nehirlerimizin nerede geçtiği belli ve biz şu alan için oluşturmak istiyoruz. Burada bir nokta, şu çıkışta bir nokta oluşturmak istiyorum ben. Yani şu en sonda ya da buralarda şu nehrin üzerinde bir nokta oluşturacaksınız. Nasıl oluşturuyorduk bunu? Katmana geliyoruz. Katman oluştur. Yeni şekil dosyası, shape dosya katmanı oluşturun diyor. Geometri tipini nokta olarak seçeceğim. Ve bunu GIS video 9'un içine ne diyelim, çıkış. Türkçe karakterle çalışmıyor TauDEM. O yüzden bu GIS işlemlerinizde Türkçe karakter kullanmamaya çalışın. Çıkış noktası. İ ile yazıyorum. Gördüğünüz gibi kaydet. Türkçe karakter kullanmıyorum problem çıkmaması için. Boşluk olmayacak. Yani şurada boşluk olmayacak. Eğer kullanıcı adınız eğer boşluklu bir şeyse bunu C'nin altına ya da D'nin altına bir yerde dosya oluşturarak yapmanız gerekiyor TauDEM'i kullanabilmeniz için. Şu şekilde nokta katmanı oluşturdum. Bu boş bir nokta. Buraya daha önceki videolarda gösterdiğim gibi edit'e, şunun üzerine tıklayıp edit'e geliyorsunuz. Nokta ekleye tıklıyorum. Şurada çıkışta yani şuraya bir yere ekleyeyim. Şuraya da ekleyebilirsiniz. Yani şu nehrin üzerinde herhangi bir yere nokta ekleyeceğim. Tamam. Noktamı oluşturdum. Kaydet. Edit modundan çık. Şu şekilde burada noktamız oluştu. Çıkış noktası oluşturduk. Burada şunun yerine çıkış noktası yazacağız.
İngilizce karakterlerle çıkış noktası. Şu şekilde çalıştırıyorum. Havzamızı da havza TIFF olarak oluşturmuş olması gerekiyor. Evet. Çıkış noktası için oluşturduğumuz şekil dosyasının dosyaları eklendi buraya. Ve şu şekilde havza TIFF'i de oluşturdu. Bunu alıp QGIS'e atıyorum içine. Şunları aşağı indirelim. Şu şekilde havzanıza baktığınız zaman da seçtiğimiz çıkış noktasına göre çıkış noktasını üste getirirsek en uçta gördüğünüz gibi çıkış noktası var. Bu çıkış noktasına gelen akış yönleriyle bu çıkış noktasına gelen tüm alanı belirtti burada. Bu havzamızın altındaki alan artık harita havzamız burada. Yani şu havzanın herhangi bir noktasına düşen su, yağış her koşulda şu çıkış noktasına geliyor. Bu şekilde havza oluşturduk. Bir de en son şu akış toplama haritasını kullanarak nehir oluşturalım. Burada raster hesaplayıcısı vardı. Eşik değer koyabiliyorduk. Ona bakalım. Raster'a geliyorsunuz. Raster hesaplayıcı. Bu akış toplanma haritasını kullanacağım ben. Akış toplanma bu haritamıza göre, yani 100'den büyük olursa genelde ya da eğer haritanızın rezolüsyonu çok küçükse daha büyük eşik değerler koyabilirsiniz. Akış toplanma haritasının 100'den ya da ben 15'ten büyük olduğu yerleri çıkartan bir ifade oluşturuyorum. Şuraya katmanımızı, çıktı katmanı oluşturmak için buraya ne diyorum? Nehirler ya da akarsu ağı, dere ağı, dereler diyelim. Kaydet. Dosyamızı buraya kaydediyoruz. TIFF formatında yine. Şu diğer ayarları değiştirmiyorum. Burada tamama bastığım zaman akış toplama haritam çıktı. Bu haritanın dayken şuraya tıkladığınız zaman 0 geçersiz olan, yani o yüzden küçük olan yerler 0, yüzden büyük olan yerleri de 1 ile gösteriyor. Şu dereleri yine daha güzel gösterebiliriz. Sembolojiden tek bant derseniz yine renkli bir şekilde yaparsanız sınıflandır ayrık diyelim. Sınıflandır.
Tam diyelim. Sınıflandır. 0 değeri için bir de 1 değeri için değerimiz var. Yani şu değerler yok aslında. Ama yine de şu anda normal göstermesi gerekiyor. Ve bu dereleri şeffaf yapalım. Şu şekilde tamam. Gördüğünüz gibi dereler maviyle gösteriliyor. Diğer alanlarda beyazla gösteriliyor. Burada derelerimizi belirledik. Şu Google haritasına yaklaşırsak gördüğünüz gibi bu alanda dereler var. Eğer biz rezolüsyon 900 metre, biz 30 metreye kadar indirebiliyoruz ücretsiz yurt dışındaki web sitelerinden. O 30 metreden de nasıl indireceğimizi daha sonra başka bir videoda göndereceğim. 90 metreye kadar gösterdim Türkiye için verilerin nasıl indirildiğini. 90 metre rezolüsyona kadar, yani bundan 10 kat daha küçük rezolüsyona indirebiliyorsunuz. Ve 30 metre için de var. Onu da başka bir videoda göstereceğim. Bu dersimizin sonu. Bu videoda yükseklik haritasından hidrolojik veri oluşturmayı gösterdim. TauDEM aracını QGIS'in dışında kullandık. Yükseklik haritasındaki çukurları doldurduk. Eğim akış yönünü belirledik. Ve akış toplanma, kanal, dere, nehir haritasının nasıl oluşturulacağını gösterdim. Ve havza çıkışına göre havza haritasını oluşturmayı gösterdik. Videoları beğeniyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bu daha çok kişiye ulaşmasını sağlayacaktır videoların. Yine sorularınız, yorumlarınız olursa bunlara hızlı bir şekilde cevap vereceğim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.